Kardeşlerim fragmanı neden verilmedi? Kardeşlerim yetmiş sekizinci bölümde neler olacak? Tolga ve arkadaşları Zehra'yı kurtaracak mı? Şevval, Akif ve Nebahat'ın öpüşme videosunu nasıl kullanacak? Kardeşlerim yetmiş sekizinci bölüm fragmanı analizine hoş geldiniz. Bu gibi soruların cevabına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu iki saniye ayırıp beğenmeyi unutmayın. Öncelikle yetmiş yedinci bölümde en dikkat çeken olay Akif ve Nebahat idi. Bu Akif Nebahat ile evliyken Suzan'la aldatıyordu. Suzan'la evliyken de Nebahat ile. Yani senaristin de böyle fantezileri var. Aynı şeyi yaşlı başlı Orhan'a da yaptı. Şengül'den Gönül'e, Gönül'den tekrar Şengül'e. Zaten her bölüm sonu birisi kafasını vuruyordu, neyse o konuya girmeyelim. Akif ve Nebahat'i görüp hemen de kameraya alan Şevval fotoğrafları ilk olarak Akif'e gösterecek ama Akif'in de elinde Sevgi teyzeyi öldürdüğü kanıtı olduğu için fotoğrafları silecektir. Tolga da Zehra'yı zorla evlendirmekten kurtaracaktır. İki sizce nasıl kurtaracaklar, yorumlarda sizin görüşlerinizi bekliyorum.